Herkese merhaba, Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde dalgalar, yay dalgaları soru çözüm videosuyla birlikteyiz. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalga değildir? Elektromanyetik dalgalar neydi? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, görünür bölge, X ışınları, gamma ışınları gibi dalgalardı. Kızılötesi, mor ötesi gibi ışınlardı. Bakıyorum ses dalgası bunların dışında kalıyor. Ses dalgası elektromanyetik dalga değildir. Cevabım D seçeneği. İkinci soruya geçiyorum. Mekanik dalgalarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Mekanik dalgalarda neydi? Enerji taşınır mıydı? Evet. Boşlukta yayılmaz mı mekanik dalgalar? Mekanik dalgaların yayılması için bir ortama ihtiyaç vardı. Hatırlayın. Dolayısıyla boşlukta yayılmazlar. Ortam değiştirirken hızı değişir. Evet, bu da doğru. Cevabım 1, 2 ve 3 olacak. Geçiyorum. Bir dalganın periyodu ve dalga boyu bilindiğine göre dalganın hangileri bulunabilir? Şimdi periyot ben T çarpı F eşittir 1 olduğunu biliyorum. Burada periyodu biliyorsam demek ki ben buradan frekansı da bulabilirim. 1 geldi. Yayılma hızı, şimdi hız ile hatırla neydi? Dalga boyu çarpı frekanstı. O zaman ben buradan frekansı biliyorum. Dalga boyunu biliyorum. O zaman hızını da bulabilirim. Peki genlik? Genliği bulamam. O yüzden cevabım 1 ve 2 olacak. Bir diğer soruya geçiyoruz. Şöyle türdeş yay üzerinde ABC atmaları oluşmuş ve ben bunları F kuvvetiyle çekiyorum. Bunların hızları nasıl olur? Şimdi aynı yay üzerinde aynı kuvvet etki ettiğine göre dolayısıyla bunların hızları VA eşit VB eşit VC şeklinde olmak zorunda. Yani üçünün hızı birbirine eşittir derim. Geçiyoruz. Burada bir atma verilmiş. Kalın yaydan ince yaya geçen bu atma için hangileri doğru, hangileri artar şeklinde bir soru. Şimdi buradan kalın yaydan ince yaya geçen bir atmanın ben buraya V1 hızı dersem, şuraya da x1 dersem, genliğine de y1 diyorum. Hatırla, kalın yaydan hafif yaya ne oluyordu? Buradaki nokta serbest uç gibi. Serbest uç gibi davranıyordu. Dolayısıyla serbest uçta iletilen ve yansıyan bu şekilde, iletilen atmada nasıl oluyordu? Şöyle şu şekilde oluyordu. Burası kalın.
Şurası ince yay. İşte burada neydi? Her zaman gelen daha büyük değil miydi genliklerde? O zaman y1 büyük y2, y1 büyük y3. Yani y1 hiçbir şekilde artmaz. Yani o dediğim y1 ne? Genlik. Genlik hiçbir şekilde artmadığını buldum. Peki hız? Hız dediğim ifade hafif yaylarda, yani ince yaylarda daha fazla bir hıza sahip oluyordu. Dolayısıyla buradaki hızına V2, buna V3 dersem V1 V3'e eşit, V2'den daha küçük. Yani V2 onlardan daha büyük şeklinde olmak zorunda. Dolayısıyla hızı arttı mı? Evet, arttı ilk duruma göre. 1 geldi. 3 genişlik. Genişlik de hızlarla aynı şeydi. O zaman x2 eşittir x1 eşit x3. X1 şu, x2 şu. Demek ki ne olmuş oldu? Genişlik de arttı mı? Evet, arttı. Cevabım 1 ve 3 olmuş oldu. Bir diğer soru. Şöyle burada iki tane atma verilmiş. V hızıyla giden ve V hızı saniyede bir birim şeklinde gidiyormuş. Hangi aralıkta atmalar ilk kez sönümlenir? 1 bölme 1 saniye şeklinde gidecek. Bakıyorum şu şöyle 1 saniyede geldi. Sabit uç ne olur? Baş aşağı olur. İkinci saniye şöyle. Üçüncü saniye. Dördüncü saniye şurada. 4 yazdım buraya. Şimdi diğerini 4 saniye öteleyeceğim. Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye, serbest uç ne olacak? Geri dönecek. Dördüncü saniye. 4. Bunlar ilk kez sönümlenir. Devam ediyorum. 5. saniye, 6. saniye burada. Bekliyorum. 5. saniye, 6. saniye, işte üst üste bindiler ve biri diğerinin aynı dalga, aynı atması olduğu için bunlar 6. saniyede, yani hangi aralıkta? NO aralığında ilk defa sönümlenir diyorum bu soru için. Geçelim. Bir diğer soru, atmalar kaç saniye sonra birbirini sönümler? Yine her bir bölme bir saniye şeklinde olacak. Burada bakıyorum birinci saniye, ikinci saniye, serbest uç, geri döneceğim. 3, 4, 5, şöyle 6 saniye yapalım bakalım. Burada 6. saniyedeyim. Şimdi buna geliyorum. 6 saniye şunu öteleyeceğim. 1, 2, sabit uç baş aşağı olur. 4, 5, dur. 1, 2, 3, 4, pardon, evet. Şu 5, şu 6. Heh. Şimdi oldu. 6. saniyede buradayım. Bak bunu 1 saniye ilerletiyorum. 7 burada oluyor. Bunu 1 saniye ilerletiyorum. 7 buraya geliyor. Demek ki neymiş? 7. saniyede Birbirlerini sönümlerlermiş diyorum. Diğer soruya gelelim. Atmalar ilk defa karşılaştıklarında görünüm nasıl olur? Şimdi şöyle bunları yine öteleyeceğiz. Öteleyelim bakalım. Buradan başladım. Bak başlangıç noktasına geldim. Birinci saniye. Serbest uç. O zaman ne olacak? Geri dönecek. İkinci saniye. Üçüncü saniye. Dördüncü saniye. Beşinci saniye şöyle. 5. Şuna 5 ekleyelim. Ne olacak? Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye, dördüncü saniye. Dördüncü saniyede burada. Demek ki ne olacak? Ha, ben bunu geriye ilerleteceğim. Bak bunu gördüm. Dördüncü saniyede böyleyim. O zaman bunu bir geriye atıyorum. Çünkü çok geçmişim. Dördüncü saniyede o zaman bu burada. İşte bunlar dördüncü saniyede bu şekildeler. Bunu aynı şekilde buraya böyle aktarıyorum. Bu dördüncü saniye şu şekilde geliyordu. Bu da baş aşağı olan atma. Bu da bu şekilde. Şimdi bunlar görünümün nasıl olacak? Bir buna bakalım. Burada birinci yol şöyle diyebilirsin. Bak burada kare olan sistemi bir birim ama üçgen olan sistemde hiç yok. O zaman ben kare olan sisteme şöyle denge noktasını çiziyorum. Kare olan sisteme bir tane noktayı koydum. Yani büyük olan yener. Öyle düşünmek lazım. Şuraya bakıyorum. Ortada, tam ortasında karenin bu bir birim, bu da bir birim. O zaman ikisi birbirini yedi. 0 birimde. Şuraya bakıyorum. Bu üçgende hiç yok ama dikdörtgen tarafı ben birim diyor. O zaman nedir? Bu noktaları birleştir. İşte benim atmamın görüntüsü bu morla çizdiğim şeklinde olur. Bu birinci yoldu. İkinci yol nasıl olur? İkinci yol da şudur. Şunu da göstermek istiyorum. Şimdi bunu böyle bu şekilde bulduk. Bulduktan sonra şu üçgen olan atmayı içeriye kaydırıyormuşuz gibi düşün. Yani şuraya böyle bir yuvarlak aldığımı düşün. Şöyle bir nokta koyduğumu düşün daha doğrusu. Bunu kaydırırsam üçgen bunun içinde şu şekilde olur mu? Nokta burada. İşte geri kalan nokta olmayan yeri tara. Yeni görüntüm ne oldu? Şu taralı olan bölge. Yani işte şu şekilde. Bu da benim yeni dalgamın görüntüsü, yeni atmamın görüntüsü. Artık hangi yöntemi kullanmak istiyorsanız onu kullanın. Öyle bulun soruların cevaplarını.
Gelelim bir diğer soruya. Burada atmanın K noktası serbest uca ulaştığında atmanın şekli nasıl olur diye bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi burada K ucunu buraya getirirsem ne olacak? Bu serbest uç olduğu için geldiği gibi geri gidecek. Dolayısıyla şöyle olacak. Bu üstteki atmamın yeni şekli budur. Şu atmayı çizdim. Ya aşağıdaki atma ne olacak? Şu şekilde kalmayacak mı yine? Herhangi bir yansıma olmuyor onun için. O zaman bu atmanın görüntüsünü gelin şuraya çizelim. Şöyle yaptık ve şöyle dedik. Bu atmanın görüntüsü nedir? Şimdi şöyle olacak. Ben burada bunun her türlü bu şekilde olduğunu biliyorum. Yani şöyle şuraya mı yapsam? Şöyle şuraya yapayım. Bu kısım şöyle şu olan kısmı çizdim şuraya. Bundan sonrası bu diyor ki ben bir birimim. Bu diyor ki ben yokum. O zaman buradasın. Şu ortaya bakıyorum. Bu yarım birim, bu bir birim. O zaman yarım birim şunun dediği olacak. Şöyle şuralarda. Bu bir birim, bu da bir birim. O zaman denge noktasında. Yani işte yeni atmanın görüntüsü bu şekildedir derim. Veya diğer yöntemle nasıldı? Şunu olduğu gibi kaydırın. Şu şekilde. Ve buraya bir nokta koyuyorsun. Buraya nokta koy. Nokta koymadığın alanların hepsini tara. İşte yeni atmamın görüntüsü bu şekildedir diyebiliriz. Gelelim buradaki son soruya. Burada B yayından V1 hızıyla gönderilen atmanın iletileni ve yansıyanı şekildeki gibidir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi V1 hızıyla gönderilmiş bu atmanın ne olmuş? Bak, yansıyanı ters aşağı gelmiş. Yani baş aşağı olmuş, baş yukarı iken. Bunun hangi durumda gerçekleşir? Eğer ben bunu hafif yaydan ağır yaya gönderirsem böyle olurdu. O zaman şurası ağır, şurası hafif. Çünkü toslamış bir sert duvara gibi toslamış ki bu tepe taklak olmuş gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla hafif yay, ağır yay. O zaman burası hafifse yani V1 eşittir V2'dir büyük V3'ten diyebilirim. Birinci seçeneğimi buldum. Doğru. Buradan nedir? X'lerle V'ler aynıydı. O zaman buradaki başka söylediğimiz şey sorulmamış ama dalga boyları da yine aynı şekilde olacaktı. Dolayısıyla burada genlikleri de bulmam lazım. Genliklerine bakıyorum. Buradan gelen şampiyondur sözümü hatırla. Dolayısıyla gelen Y1'dir. Y1 ikisinden de büyük olmak zorundadır.
İşte bunlar benim seçeneklerimin arasında olmalı. Bakıyorum Y1 büyük Y3 geldi. Y2 büyük Y3, bunu kesinlikle söyleyemem. O zaman cevabım sadece nedir? 1 ve 2'dir diyebiliriz. 1 ve 2 cevaptır. Evet, yay dalgaları soru çözümü videosu da bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar.